Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyuncu İzle Karma tekrardan hoş geldiniz. Evet zorcular. Lan elim mikrofona değdi ha böyle yaparken. <laughs> Tamam, buraya geçiyoruz. Arkadaşlar P doksan aldım. P doksanla Çanakkale'nin altın üstünü getireceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar zulacılar. Özellikle zulacılar diyorum bak. Bu video için, bu eğlenceli video için yüksek sizden bir like istiyorum arkadaşlar. Böyle yumruk atın, kafa atın. Yani zulacı olduğunuzu belli edin yani. Onu istiyorum sadece, tamam mı? Hani yüz iki yüz fark etmez. üç yüz de olur, beş yüz de olur. Like'ınızı istiyorum arkadaşlar. Gömün, kafayı da gömün. Kırın yani, hiç dert etmeyin. Ekranınızı kırın, dert etmeyin. Yenisini temin ederiz. Biraz. Neden olmasın?
Rakip takımı yok et.
Neden olmasın kardeşler? Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Sonuçta oyuna giriyoruz. Anlatacak bir şey yok, görüyorsunuz. Çanakkale'deyiz. Elimde de harika bir silah var arkadaşlar. P doksan. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Tam bir bebek. Bak. Abi sese bakın ya. Mükemmel yemin ediyorum. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Onlar gelmesin. Yani. Bak. Kuşlar yuvadan çıkmaya başladı. Bak. Bak bak bak. Yok bu değil. Bu değil. Onun ben de sen zannettim. Bak şurada birisi var sanki. Herkes böyle tutmuş bekliyor. Bak bu da zıplıyor. Geliyorlar geliyorlar gibisinden. Bak bak bak. Sessiz. Sessiz. Ups, arkadan gelirlerse görürsünüz bak. Bak fazla bekleme. Gel gel gel. Hop cebe girdik. Ops. Kanka sen kimsin? Düşmana bak, dibimize kadar gelmiş. Ulan korkuttun mu? Aha geldiler geldiler geldi geldi geldi. Geldi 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 geldi. Bombaya gömdü vallahi. İkimizi de havaya uçurdu. Neyse bir sıfır. Güzel. Abla az önce senin yüzünden öldüm. Lütfen sen git. Vallahi gitti, lafımı dinledi. Bak. Bak bak bak. Gel gel gel. Siz yokken biz buradaydık. Sizi gömeceğiz arkadaşlar. Gel gel buraya gel gel. Bak bak bak. Gömeceğim. Bugün af yok arkadaşlar. Gömeceğiz. Taarruza geçtik, gömeceğiz. Düşmana bugün buradan çıkış yok. Ops, bombayı gömdü vallahi. Şeker attı önümüze. Bak arkadan gelirlerse bilemedim yani şimdi. Bak şu an birileri çıkacak eminim. Bak bekliyoruz. Bekliyoruz derken cepte birileri var mı lan yoksa?
Vallahi tehlikeli yerdeyim ha. Size söyleyeyim mi? Sessiz olmam lazım. Of of of, roketlere bak. Şuradan doğru çıksak acaba? Fare deliğine girdik, kaybolduk. Ulan arkamda birini mi geliyor yoksa ne yaptı? Gel buraya gel. Gelin bak size ne vereceğim, gel. Bak sığınaktayız. Tamam mı? Bak sığınaktan çıkıyorum ve saldırıyorum. Aa, bir, birkaç kişi indirmişler aşağı. Ne demek indirmek arkadaşlar? Ne demek indirmek? Ha? Bak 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 harekete bak. Ya terbiyesizin yaptığına bakın. Ops. Terbiye... Aa bizimkiymiş ya. Arkadaş o bombayı ata atan kimdi o zaman? Niye ben böyle bir, bir anda moda girdim? Ben de bilmiyorum. Kaybedince ben. Maalesef. Ya indirin şunları ya. Siz de var ya amma korkarsınız ya. Allah. Bak beni yağlı yağlı konuşutturmayın bak şimdi bak. İndirin, affetmeyin. Gel. Gel buraya. Gel buraya dostum. Bak bu işte yani ben bunu istiyorum sizden. Öldün mü lan? Ben var ya iki dek döndük arkamıza indirdiler seni. Aa. Beni öldüren arka taraftakiymiş. Vay anasını. Çok şaşırdım. Gel gel. Elbet geleceksin sen karşıma gel. Şimdi bak. Bunların canı şeker istiyor. Bayram da geliyor zaten arkadaşlar. Bunlara birer tane şeker ikram edelim. Gel buraya. Önce sana başlayalım. Sana bir kilo şeker. Ama acılı. Şeker acılı olur mu bilmiyorum. Saçmaladım. Tamam. İkinci arkadaşımıza ne gönderelim? Pasta gönderek. Allah. Vallahi bugün canım şekerden gidiyoruz. Canım demek ki glikoz çekti. Bak ops, bak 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 burada bak bak. İndir bunu, indir bunu. Pastacı geldi, pastacı. Aa, pastayı biz yedik arkadaşlar. Neden böyle glikoz milikoz işlerine girdim ben de bilmiyorum. Pastacı da dedim ki. Enteresan, garip oldu vallahi. Sığınağa gidelim. Bak sığınak yazıyor bakın. Bak. Sığınak. Hadi bakalım. Sığınaktayız arkadaşlar, sessiz olun bak. Burada bomba atmayalım çünkü havaya uçabiliriz. Bak buradan gelecekler, tamam. Sen buraya tut, ben buraya tutayım. Bak gelecek. Dur lan bir tane bomba atalım şuraya. Sen at, ben atayım. Onlar atsın. Onlar patlasın sonuçta. Onların geleceği yok değil mi? Bak buradan birisi geliyor. Aa, yuvalarına bulduk bak. Gel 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 gel. Mermiyi doldur. Lan zıplama. Kendini belli ediyorsun. Zıplama. Oo.
Abi çok kötü düştüm ya. Bir de yuvarlanıyorum ha düşerken böyle aşağı doğru. Çok kötü oldu çok. Güzelim P doksan. Nerelere düştüm be. Oğlum ne oluyor aşağıda? Birileri var mı burada? İlla ki vardır. Hadi bakalım. Bak bak bak. Merhaba. Aynı araba. İndirin bakayım, sıra sizde hadi. Bomba atacak zamanımız yok, arkadan tarıyorlar. Tam da bombayı ayarlıyordum ha vallahi. Yemin ederim var ya, mermi yağmuru tutuyor her yerde. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şurada ne varmış lan böyle? Aa, süper resim koymuşlar. Bir sorum olacak sana. Ölüyor musun yoksa? Soruyu sorduktan sonra ölsen. Abi hepimiz, hepimiz buradayız bak. Biri bir bomba atsa uçarız. Bak sol taraftan geliyorlar. Bak bir dakika, sağdan gelmişler. Gel gel gel. Dur geldim ablam. Bak hepsi burada. Bak eğil eğil eğil. Bak bak. Bekle. Oo, niye böyle oldu? Demek ki o tabaka mermi geçiriyor. Evet arkadaşlar. kırk beş, on yedi kırk beş. Yok ya, sığınaktan çıkalım ya. Hep sığınağa giriyoruz zaten. Bak, farklı bir strateji uygulayacağız. Bak. Hadi bakalım. Bak hepsi burada. Daha iki üç mermi daha attık mı hepsini indiririz aşağı. Saldır saldır saldır. Oo, uyanığa bak, arkadan saldırıyor ha. Bu uyanık çıktı. Gelin bak. Onların inine gidelim. Hadi inine. Hadi. Aynı şekilde devam edelim. <laughs> Adamlara bak, havada uçuyor. Of arkam. Aa bir dakika, o nasıl arkamdan geldi ya? Garip. Bir şey mi dedin? Ha tamam. Ben de bir şey söyledim zaten. Ee, hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aa, bütün yer, ceplere girdik bak. <laughs> Bekle bekle. Ay onu ben öldürecektim be. Vallahi onu ben indirecektim aşağı. Dur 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 dur. Bekle.
Vallahi yana kaçacaktım bir, bir anda oldu. Kardeşlerim tek kaldım ya. Vallahi üç beş kişi bir anda beni sıkıştırdı. Bunları ne yapalım biliyor musun? Ezelim bunları. Parçalayalım, kafalarını kopartalım. Bunlara burada yol göstermiyorum arkadaşlar. Bak bunları burada sıkıştıralım. Bunlar çıkıyor çünkü buradan. Bak geliyor. Gel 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 gel. Okey. Bak bak beni indirecek aşağı. Sen kimsin? Lan beni bak bak. O ben ben. Sakin. Panik yapmayın. Bak tam şurada olan titremekten. Hadi iki, iki kişi gelsin, iki kişi gelsin. Hadi ikinci kişi gelsin. Allah'a indirdik onu aşağı mı? Bakayım bir dakika. İndirmiş olabilirim. Şu an bir dakika. Şu an acayip derecede sıkıştırdılar beni. Bak. Üç kişiymiş be. İkinci kişi diyorum ben de ha. Sen misin lan yoksa? Lan oğlum seni indiriyor. Bak bak bak. Sen miydin lan onu indiren? Kafa göz alırım. Bak bombaya gömdüler vallahi. Abi burada bomba patlıyor. Bizim eleman havaya burada uçuyor ya. Bak şimdi. Bak beni indirecek kesin. Hadi be, mermim bitti. Acil durum. Silah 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 silah. Çok kötü oldu bu. Vallahi kötü oldu. Birisi ölse de silahını alsam. Ama öyle yani, ne yapacağım? Aha biri öldü derken ben öldüm. Sorun yok, daha iyi oldu. İlk defa öldüğüme bu kadar teşekkür ederim yani. İyi ki beni öldürdünüz arkadaşlar. Sağ olun. Hadi bakalım. O taraftan gitme artık be. Biraz da şuradan saldır. Millet burada, sen sığınağa gidiyorsun. Bak tam şuradalar bak. Bekle. Bekle. Tam burada bekle. Aynen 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 aynen. Abla sana yazık oldu be. Vallahi. Bak şurada bir yerde bak. Şimdi bak. Tam çıkacak şimdi bak. Of. Vallahi orada olmak istemezdim ha. Direkt kafaya saldırdık. Hop. Sorun yok. Geliyorum lan. Bekle. yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Sayıyorum bak. Saya saya geliyorum. İşini bitiriyorum. Önce mermi, sonra kafanı kopartacağım seni bak. Gel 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 gel. Sen nereye çıkıyorsun öyle? Sen nereye çıkıyorsun öyle? Ama şu an her an biri beni indirebilir çünkü. Abla sana geldim. Destek geldi. Destek geldi. Sabret. Bak hepsi buradan çıkacak şimdi. Şu an çok tehlikeli bölgedeyim. Farkındayım. Tamam şurada bekleyelim bak. Bak olaya bak şimdi bak. <laughs> Yani uyanık olak dedik ama olmadı yani. Yemedi. Hadi bakalım. Şu güzel bayrağımıza bakın be arkadaşlar. Vay vay vay. Ne güzel dalgalanıyor. Gel gel gel. Şeker var. Bayram şekeri var. Tepenize çıktım be ya. Hadi bakayım. Buradayım buradayım. Burası bana emanet. Sen de gel. Aynen. Herkes bir köşe tutsun. Asker sen burayı tut. Bu adamlar bak gemiyle bize saldırıyor. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Aha bak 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 bak. Tam şurada bak. Geliyorum bak. Ya tam oraya indi. Bak adam orada bekliyor bak. Heh, bizim elemanlar oraya indirdi aşağı. Tabii benim indirmem daha önemli tabii ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım. Şimdi o köşe güzeldi ha. Oranda ne, ne koyalım? Zeytinburnu koyalım. Bak tam şurada. Bak geldim geldim geldim. Geldim. Sen buraya nasıl geldin? Anam. Anam bir anda dalgınıma geldi, en başa geldim. Dönerken bak bombayı atıyorsun ama orada ben varım. Ya kam dam dam. Bir dakika, tam olmadı. Tam kafada. Hadi bakalım. Yardırmaya devam, yardırmaya devam. Kelle avcısı alır kafayı. Önce kafayı alır, sonra bedenini alır. Size bir şey bırakmaz. Huyum böyle, ne yapayım? Huyum kurusun. Sen ne ayaksın sen? Hadi be. Fırsatı kaçırdım. Bedenini ateş atınca ölme olasılığı tabii ki düştü. Az bir şey yukarı kaldırsaydım işi bitmişti. Arkadaşlar bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Like'larınızı bekliyorum. Yumruk atın, kafa atın. Bak bak bak. Aynen böyle indirin aşağı. Allah canım çok az kaldı ya. Biri üflese öleceğim vallahi. Aha, aha arkadan duruyor. Ne yapıyordun lan burada sen? Zaten enerjim bitmişti arkadaşlar, sorun yok. Ağaç bulmuş arkasında da bekliyor be. Arkadaşlar like atın, paylaşın. Abone olmayanlar abone olsun arkadaşlar.
Maçı kazandın.
İşte bu ya, süper ya. İyi gidiyorduk be. Ne yapalım? Ne oldu? Oo, süper. Zula kazandı arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki de abone olun. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.